Bisiklet tamir noktası koymuşlar. Onda şaşırmadım. Her yerde gördüm de şu pompayı şaşırdım. Pompa pek bir yerde görmemiştim. Hep benzincilerde uğraşıyordu millet şişirmeye. Kırdın, kırdın. Ha, yok kırmamışım. Şurada bir şey var. Burası galiba planetaryum var, bilmem ne var. Şurada tekne var. Burası bilim merkezine benziyor. Müze değilmiş burası. Konferans center var, bilmem ne var. Şimdi ben şunlarla oynuyordum. Buraya şey koymuşlar çocuklar için herhalde. Açtım bunu. Sonra kırdın, kırdın dedin. Dedim kapattım. Neyi anlattığını anlayamadım. E, ses mi veriyor, ne bok veriyor? Titriyor şu anda. Aa, kapandı. Düğme ile azaltıp çoğaltılıyor. Ne anladık? Ben anlamadım ama anlayan var herhalde. Dur elimi sokayım da kapansın. Kapandı. Bu? Bu da. Ha, bu başka ses. Kapan. Elimi soktum, kapanmadı. Kapandı. Burada da bir joystick var. Ne yapılıyor? Oo. Ateş ediyorsun. Çiu, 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 çiu. Çocuklar için iyi bir şey yapmışlar ya. Çocuklar için diyorum ama kendim oynuyorum. İşte benim sevdiğim olaylara geldik. Tekne. Tokyo iki bin yirmiye katılmış dört yetmiş sınıfında e, Julia Ogar ya da başka Ogar. Ogar diye bir kadın. Eşi de ismini okuyamadım o. Çok güzel. Tekne çok güzel. McKay Boats yapmış bunu. Yani herkesin ilgisini çekmez. Benim ilgimi çekiyor. Bir de yelken biraz torlu gibi geldi bana. Niye acaba öyle bırakmışlar? Herhalde bildikleri var. Zorlanmasın diye. Bildiğim kadarıyla şuradan çekince bu toru, ya kıvrımlı ya şöyle. Şöyle kıvrımlı ya yelken. Böyle durması lazım. Böyle kıvrımlı ya. Bunu çekince o tor şöyle düzelmesi lazım. Bu hafif havalarda kullanılan bir e, tor demek. Hafif havalarda balon yapması için kullanılan yelkenin eğimi. yüz bin milyon tane tabi ayar var. Hepsini bilmiyorum ben. iki, üç, beş tanesini biliyorum. Yetiyor bana. Adamlar olimpik şeyci. dört yetmişçi. yirmi sekiz Ağustos iki bin on dokuz. Yelken. Çok iyi ya. World Sailing.
Ha, bunda trapeze de çıkıyorsun. Şık. Keşke bir imkan olsa da çıksak. Çok keyiflidir bu, eminim. Yüzde bir milyon çok keyiflidir. Keşke Ankara'da oturmamış olsaydım ben ya. Gençliğim kurudu gitti Ankara'da. Deniz kıyısı bir yer olsaydı. Ha, buradan balon da açıyormuş. Buradan balon da açılıyormuş buna. Güzel. Burası Denizcilik Müzesi'ymiş ya la. Elime broşür verdiler de buranın adı ne dedim. Ha, Denizcilik Müzesi dediler. Ben ne bileyim. Şu abi Alexander Doba'ymış. Üç kere Atlantik'i geçmiş şeyle, kanoyla. Kanoyla. Bir tanesi üç Eylül iki bin on yediden on altı Mayıs iki bin on yediye kadar. sekiz ayda nasıl geçersin abi? sekiz ay ne yersin, ne içersin ya? yüz on gün. sekiz ay değil ya. üç ay. dört ay. yüz on gün. yedi bin bilmem ne. Öteki yirmi dört Şubat. Ya millet ne ruh hastası ya. yüz altmış yedi gün bir tanesi. <clears throat> Bir tanesi doksan sekiz gün. Abi ne, ne kazandın? Ya bana bir söyler misin? Yani kanoyla geçtin, kayak diyorlar onlar. Ne kazandın? Yani bu yüz altmış yedi günde ne yedin? Yani insan işi değil ya. Ne yedin, ne içtin abi? Hadi tekneyi anlayabiliyorum. Belki bir gün ben de yaparım ama belki bir gün tabii. Hayaller hayaller. Alexander Doba, internetten bakalım. Okyanusları üç kere geçen manyağın kanosu da bu. Güneş paneli. Yemek? Ne yemeği? Oruç tuttu çocuk. Yelken tiplerini göstermiş. Nylon sail dediği bizim balonları yaptıkları. Dandirikten. Yani dandirik dediğim ucuz. Gördüğünüz gibi durability'si yok. Bizim Dacron asıl yelkenlerin kumaşı. Çünkü bu da ucuz oluyor. Neymiş? Durability az bir şey var. Longevity, windproofing, maintenance shape. Bu çok önemli bir şey. Bunu kaybettiği zaman yelken değiştirmek gerekiyor. Ease of use tabii kolay ve hafif. Dacron Storm Sail. Bende yok. Dacron Lightweight. Bu da bende yok. Bu neymiş? Modified Dacron. Bende bu var galiba ya. Ön yelken bundan olması lazım.
Durability <clears throat> iyi. Longevity. Longevity diyorum da windproofing, maintaining şey, bu önemli bizim için. Ease of use zaten easy. Lightness. Öbürleri yarış yelkenine giriyor. Foil Dacron sail. Laminated, bu kalın bayağı. Lightness gene lightmış. Şu reinforced laminated. Ease of use yok. Laminated monofilm. Monofilm. Monofilmi bizim sörflerden biliyorum. Durability çok yüksek. Dayan şey, tıt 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 tıt. Lightness yok. Ease of use gene yok. Aa, yelkenler gidiyor mu? Boats have different shapes. Hadi git. Ha, hold. Ha, rüzgar esiyor. Rüzgar esiyor şuradan. Ya bu çocuklar için müzeymiş. Ne güzelmiş ha. Şöyle koyalım da gitsinler. Ee, bunların salması yok. Var mı salmanız? Şu gider iyi. Var mı? Varmış. Sen şöyle gitmen lazım bak. Senin şöyle gitmen lazım Orsa. Basıyorum. Hazır mısın? Orsa gideceksin. Ha, gittin Orsa. Ha, ha, gittin. Gerizekalı. Dümeni yok dümeni. Aa, Hanse. üç yüz on bir. Küçük. Biz Türkler hep büyük isteriz. Monumental Waves. Çocuklar için ne güzel görseller, şeyler hazırlamışlar. Bunu çek. Botu, botumuzu çekiyoruz. Biraz ağır yalnız. Sonra buradan salıyoruz. Sal. Salamadık. Acaba gelmiş mi tam? Römork tam altına gelmiş mi? Gelmediyse yanlış yere basarsa orası gelirse.
Tam üstüne basması lazım römorkun. Bu Flamberg'miş. İki elli kılıçlar moda olmuşmuş o zamanlar. on altıncı yüzyılın ikinci yarısında. İki eliyle tutuyor ama ben iki elimle de bunu kaldırabileceğimi zannetmiyorum. Şu kıvrımlı yüzey kesmeyi arttırıyormuş. Kaç kilodur abi bu? bu? Sen bunu adama saplayana kadar, kesene kadar o seni on kere öldürür ya. Vay canına. Şuna baksana. Benim boyum bir seksen, bu da bir sekseni geçiyordur. Ya böyle bir şeydir. Buraya kılıç sergisi koymuşlar. Benim ilgimi çekmiyor. Bu tekne ilgimi çekmişti de Hanse. Hanse otuz bir de aşağıdaki herhalde e, tabelası olan. Bu da herhalde Hanse otuz bir. Hanse olduğu kesin, arması var çünkü. Ne güzel kesitini yayın, yayınlıyorlar. Gösteriyorlar ki herkes anlasın diye. Herkes merak ediyor çünkü. Tekne nasıl bir şey. Çok hoşuma gitti. Volvo motor koymuşlar. Yeke dümen. Direk içi sarma yelken. Flova, Flok ya da Genoa'sı var. En üste kadar gittiğine göre Genoa'sı var. Ne güzel ya çocuklar için. Tabii ben tekneleri sevdiğim için böyle bir saat bakıyorum da sevmeyenler sıkılır. Şurayı biz de pek görmüyoruz. Şu su altını, farşların altını, yani tahtaların altını ben de pek göremiyorum. Aa, dümeni bu kadar ufak değildir ya. Şey yekesi bu kadar küçük değildir, daha aşağı iniyordur. Mazot deposu ufak. Burada bir kişilik yatak. Vol- Volvo motor, Volvo. Şurada etiketi de var. İşte bizim teknenin ufağı, ne güzel. Bu salak niye beni gösteriyor ya? Aa. <laughs> Beaufort skalası vardı. Çok güzel müzeydi. Denizcilik ve Bilim Müzesi. Daha çok çocuklara yönelik. Ortaokul çocukları çok keyif alır diye tahmin ediyorum bunlardan. <clears throat> Lise için biraz e, daha şey ama ortaokullar zevk, keyif alır. Burayı da renklendiriyorlar. Burası şehrin merkezi diye tahmin ediyorum. Çünkü <gasps> ay yanımdan kız geçti, korktum. Çünkü yaya yolu burası.
Çok karanlık. Sokaklar çok karanlık. Niye böyle? Diyecektim. Teşhisi koydum. Çünkü dükkan az ve ışıl ışıl dükkanlar değil. Hem azlar hem ışıl ışıl değiller. Bence Doğu bloğundan kalma bir özellik bu. Yani aslında bolluğa geçince biraz artması gerekir diye düşünüyorum ama belki de elektrik mi pahalıdır nedir bilmiyorum ki. Gene bir kebapçı var. Bunlar tuzlu oluyor, güzel de. Kapkaranlık ya. Yaya yolu. Üç kişi var zaten yolda. Dondurmacı. Polonya gibi bir kadına on kadının düştüğü bir şehirde, ülkede hala garı kız için kavga ediyorlar ya. Ne biçim dizi yapmışlar. Türkiye'de olsa tamam. Şu kadın öbürüyle öpüşüyordu. Bu da kızdı, öbürünün ağzını burnunu dağıttı.
Chcę, żebyś się wyprowadziła.
Ama zaten kız fazla var ki burada. bire on kız düşüyor.
Ale nie to.